Herkese merhaba. Bugünkü videomda Romantic Doctor Teacher Kim ve Kasaba Doktoru adlı diziler hakkında konuşmak istiyorum. Romantic Doctor Teacher Kim çok güzel bir tıp dizisiydi. Kasaba Doktoru da onun Kore versiyonundan uyarlaması oldu. Yani şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Romantic Doctor Teacher Kim'in çok içine girmeden sadece oyuncular hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Ben nedense uyarlama versiyonunun orijinal versiyonundaki enerjiyi yansıtacağını çok düşünmüyorum. Kim Doktor'u evet benzettim birazcık. Kim Doktor'u canlandıran oyuncumuz gerçekten o enerjiyi yaşatabilir gibi gözüküyor ama erkek ana karakter ve kadın ana karakter Kore versiyonundaki enerjiyi yaşatacak mı? Pek emin değilim. Oyuncu kadrosu çok sağlam Kasaba Doktoru'nun. Hepsi kendi dizilerinde, yani bu zamana kadar yapmış oldukları dizilerde çok başarılı olmuşlardı. Ama Romantic Doctor Teacher Kim'in uyarlamasına nasıl bir başarı gösterecekler? Bunu merak ediyorum ve ilk bölümden sonra bunun hakkındaki yorumlarımı paylaşacağım. Şunları söylemek istiyorum. Kore versiyonundaki enerjiyi yakalayacağımız nedense düşünmüyorum. Ama reytinglerin de düşük olacağını düşünmüyorum. Çünkü güzel bir dizi. Tıp dizileri zaten hep yükselişte oluyor. Yüksek reytingler alıyor. Ben Kasaba Doktoru'nun da yüksek reytinglerde olacağını düşünüyorum. İlk 5'e gireceğini düşünüyorum hep yayınlandığında. Ama seyri nasıl olur göreceğiz. Bugün böyle bir karşılaştırma yapmak istedim fragmandan dolayı. İlk bölümden sonra da daha bir yorum videosu yapacağım. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.